Bugün sizinle Roblox çekiyoruz. Ama bu çirkin ve <laughs> sinirli tavuklardan yumurtalarını alıp kaçacağız arkadaşlar bugün. Altın tavuğun yumurtasını almış. Bak bak. Ben de şunu alayım. Anne. Tuttum valla. Vallahi tuttum arkadaşlar, kaçıyorum. Motor bindireceğim. Beni yakalayamaz. Geldi. Popişimden ısırdı ya. Heh. Uh. Altın tavuk yumurtalar yok mu? Bu çok tatlılar. Bunu alacağım. Gidemiyorum arkadaşlar. Tss, almışlar yumurtalarını. Yumurtayı almışlar. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Tavuk beni yakalayamaz ki. Gelemiyor. Anne geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Peşimde. Ee, gitti bu benim peşimde. Ee, tavuk yok. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Beyefendi, beyefendi. Seni döveceğim. Gel lan buraya. Gel, gel. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Ne? Siz demek benim gücümü ısırırsınız he? Kaçarım ben de size ne? Ha Havada ısırdı arkadaşlar beni. Vallahi aldım. Adam ışınlanıyor, tövbe tövbe. Bir daha bunu yapmayacağım. Hadi. Hadi gitsin tavukçuk. Bay bay, artık yumurtalarım benim. Sahur yapacaktık şurada.
Arkadaşlar akşam akşam olsun sahur yapacaktık ya. Bir sahur yapak da. Çık çık. Sahur yapacağım sahur. Ben kovalama. Evime götürmem gerek. Hadi bakalım, yolu takip ediyorum. İzliyorum şu an. Ekranı büyüttük, gidiyoruz. Kaçtım. Hayır, orada çıkmaz sokak. Bas. Bas. Koş. Işınlanıyor adam. Sü diyor bir de ya. Hadi. Hadi. Bay bay, artık yumurta benim. Uh. Şimdi bir tane varken bir tane daha alamaz mıyım? Allah, kaçtım. Alamıyorum. Yuvanda, yuvamızda değilken. Hadi yuvandan çık. Tövbe tövbe. Geliyorum, yuvasına giriyor ya. Hayır, kaçırdım yumurtaları. Öyle bir kaçırıyorum ki. Arkadaşlar çıkmak, çıkmaz sokağa girmememiz lazım. Kaçıyorum. Hadi ekranı büyüttüm, kaçıyorum. Tut bindirdim. Buradayken yakalayamayacağı için çok büyük alan var. Köydeyim. Vallahi tavuklarla oynamak çok güzelmiş. Arkadaşlar köyde tavuklar, köye gidin, büyük alan varsa tavuklarla böyle oynarsınız ya. Ama ama vallahi labirente girdim. Ben bir köye gidiyorum, saatlerdir oynarım. Havadaydı. Dövdü beni. Defter yok. Param yok o kadar. Vardır belki, bakalım. Bakalım. Ha, iki bin var. Gidiyorum vallahi gidiyorum. Bay bay. Vay. Ah, geldim arkadaşlar. Geri dönebiliyorum. Yok. Şöyle geldik.
Demek sen yuvandan çıkarsın he. Görürsün sen gününü. Saatlerdir burada koşturayım da görsen gününü. İlk, ilk sürede götüm ısırdı zaten. Koşturamadım bile. altı dakika olmuş bile arkadaşlar ya. Ne hızlı geçiyormuş. Alın kaçıyorum, vallahi kaçıyorum. Az önce götüm ısıran tavuk da. Gidiyor. Hadi. Hayır. Hayır. Yine dövdü. Lan. Lan. Ne oldu ekran arkadaşlar? Çarpıldı ekran. Arkadaşlar ekran çarpıldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomu uzun tutmak istemiyorum. Uzun tutamam çünkü işlerim var şu an çok. O yüzden herkese bay bay. Bye bye.